Niye üzeceksin bizi? Al. Ne olursan ol gene al.
Bunu bir soralım mı ya?
Şarap koyma.
He.
İğnesi mi?
Düğmesiz ya. Abi geçi pili sökülmüş ya.
Hadi abi.
Muhacir dünyanın parasını isteyecek.
Gerek yok abi.
Buraya bak hele.
He, pla plak şemsiyesi.
Şemsiye memsiye her şey tam ya.
Şemsiye. Başka bir şey almadım.
Aynen.
Şemsiye aldım sadece.
Lambaları aldın mı? Senin yüzünü ne yapacak millet abi? Yüzümü çekme diyor.
<laughs>
<laughs> Senin yüzünü millet ne yapacak?
Şey rahat oluyor.
Güzel bir yüz görsünler abi.
Ya yok saçma.
Yani.
Serdar abi o şey ne dedi?
üç yüz dedi.
üç yüz.
Ama o çok pahalı bir cihaz biliyor musun?
Ne o?
Bu şey o.
Şey abi, mikser.
Mikser.
Mikser mi o?
Aynen öyle. Bak şimdi onun fiyatına bakın.
Bilgisayar mikseri. bin, bin beş
Onu her şeye bağlayabiliyorsun ya. Kaç?
bin beş yüz lira olması lazım bildiğim kadarıyla. Yanlış bilmiyorsam.
Çünkü
Ee, bakalım fiyatına.
Bak.
Aynı marka mı? Trendyol'da var.
Trendyol'da var. Yani pahalı bir pahalı bir şey olduğunu biliyorum.
En fazla bin beş yüz liradır. bin yedi yüz lira. sekiz yüz lira.
sekiz yüz yetmiş dokuz lira mı?
Bayağı pahalı bir şeymiş.
sekiz yüz yetmiş dokuz liraymış.
Ee, bayağı pahalıymış abi.
Zaten değerlendirildi.
Perfect.
Ben de ben
Alcatel abi değil mi?
Değil.
Alcatel'e benziyor.
Hmm, B T ama.
Buldun mu abi? Ne o?
Wi-Fi güçlendirici.
T P-Link ha.
Ali! Sen onu bana ver, onu sana. Al.
Evet. Gene dayanamadın işe ha.
Bu şey ışık.
Lazer işi.
Hayır, lazer ışık bu. Stüdyo ışığı hacı abi.
Evet. He?
Stüdyo ışığı.
Stüdyo işi dediğin abi millet millet dükkanın önüne onu şey koyuyor. Stüdyo değil o.
Stüdyo.
Evet, iki yüz dedi. Serdar abi ne verecek?
Bu müziğe duyarlı, evet.
Duyarlı zaten ya.
Hmm.
Ona ne
O ne kadar?
En fazla yüz lira verir ya.
istiyorsun?
Sonra başka bir yerine bakalım.
Ana ona iki yüz elli dedi.
Kafayı yemiş.
O fabrikasında da iki yüz elli lira zaten abi. Ha?
He?
Fabrikasında da iki yüz elli.
Hadi. Hadi.
Hadi gidelim.
yüz kurtarır mı? Bıraktım abi.
Evet. Serdar abi Esenler çok ucuz diyor.
Kesinlikle eserler çok ucuz.
Esenler çok ucuzmuş.